yirmiden kurtulduk hayırlısıyla. Az kaldı. iki bin yirmi bir yılının da sağlık, mutluluk, huzur. Vallahi esnaflara da bol para. Böyle huzur içinde bir yıl istiyoruz artık. Usandık, yeter.
Ee, iki bin yirmi birin tüm halkımıza sağlık ve mutluluk getirmesini diliyoruz. Hayırlısıyla bu Covid on dokuzdan kurtuluruz inşallah.
Hatay halkına nice güzel seneler diliyorum.
Bütün Hatay'ın, bütün Türkiye'nin yeni yılını kutlar, hayırlara vesile olmasını dileriz.
Ee, iki bin yirmi bir inşallah bu koronavirüsten kurtuluruz. En büyük temennimiz bu. Ee, biraz sıkıntılarımız var esnaf olarak ama inşallah bunu en kısa bir zamanda hükümetimiz, devletimiz bunu giderir. Ee, hayırlı uğurlu olsun inşallah iki bin yirmi bir.
iki bin yirmi bir yılı Hatay halkı için ve dünya için umarım koronasız, sağlıklı günler getirir. Herkese sevgiler, saygılar.
Yeni yılda herkese sağlık, bol kazançlı, bol paralı bir yıl dilerim.
Yeni yılda herkese sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum.
Bütün Hatay halkına yeni yılda sağlık, huzur ve mutluluklar diliyorum.
Yeni yılın özellikle Hatay için sağlık, mutluluk getirmesini, tabii en önce sağlık diliyorum. Herkese bereketli seneler olsun.
Adım Mehmet, soyadım Çapur. Herkese mutlu, sağlıklı ve huzurlu yıllar.
Barış Şanverdi. Yeni yılımızda iki bin bir yılında herkese sağlık, mutluluk, koronasız, pandemisiz günler diliyorum.
Bıçakçı Naim olarak yeni yılın sağlıklı ve huzurlu geçmesini dilerim.
iki bin yirmi bir yılının bütün insanlara sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum.
Yeni yılda gelecek iki bin yirmi bir yılında tüm memlekete, tüm ülkemize ve tüm dünyaya öncelikle sağlık ve huzur, barış diliyorum. Herkese mutlu yıllar diliyorum.